Bugün Köşebilgi Yayınları'nın cevap anahtarını oluşturacağız. A Y T fena bir deneme değildi. Yanımızda Nazan hocamız da var. O zaman ilk sorumuza başlıyoruz. Günlük hayatta kullandığımız basit makine özelliklerine sahip birçok araç gereç vardır. Kilit ve anahtarı da bunlardan biridir. Buna göre kapıyı açmak ya da kilitlemek için kullandığımız anahtarla ilgili hangileri doğrudur? Çıkrık türünde bir basit makinedir. Bu doğru çünkü kuvvet uyguluyorsunuz. Ee, yani çıkrık prensibinde tork olayı var biliyorsunuz ki tork prensibi var. Aynı şey bunun için de geçerli. Bir kuvvet uyguluyorsunuz ve tork elde ediyorsunuz. Uygulanan tork anahtarın deliği doğrultusundadır. Evet. E, mesela bu tarafa doğru dönüyorsa dönme sağ kuralında dönmede parmakınızı kıvırdığınızda baş parmağınız torkun yönünü veriyordu. O da anahtar doğrultusuna Z eksenine tekabül ediyor. Anahtarın tutma yerinin geniş yapılması nedeniyle kuvvet kazancı artmaktadır. Evet. <clears throat> Ne kadar geniş o kadar rahat döndürüyorsunuz biliyorsunuz ki. Akıntı hızının her yerde eşit olduğu bir ırmakta X ve Y yüzücüleri K, L noktalarından ırmağa girerek eşit sürelerle karşı kıyıya çıkıyorlar. K noktasından karşı kıyıya çıkan X yüzücüsünün suya göre hızı V olduğuna göre K noktasından karşı, çıkan, karşı kıyıya çıkan Y yüzücüsünün suya göre hızı kaçtır diye soruyor. Eğer ki L noktasından karşı kıyıya çıkıyorsa yatayda bir birimlik bir akıntı hızı vardır. Şimdi aynı şekilde Y'nin de buradan çıkabilmesi için bu yatayda bir birimlik bir hız bunu E, akıntı hızını şu şekilde hani minimum bu şekilde sağa doğru kaydırması gerekiyor. Demek ki Y'nin suya göre hızı ise bileşkenin böyle çıkabilmesi için bu şekildeymiş. Yani bire ikilik bir vektörmüş. Yani Pisagor'unu aldığınız zaman kök beş gelmiş oluyor. birin karesi artı ikinin karesinin karekökünden. K noktasından iple X cisminin asıldığı eşit bölmeli türdeş çubuk F kuvvetiyle şekildeki gibi dengelenmiştir. Daha sonra X cisminin L noktasına asılarak yatay denge tekrar durumu sağlanıyor demiş. Buna göre X cismi yeri değiştirildikten sonra kadar hangileri doğrudur? F kuvvetinin büyüklüğü azalmıştır. F kuvvetinin büyüklüğü artmıştır. Artmıştır olacak. Bu doğru. Neden? Çünkü ee, en basitinden günlük hayatta düşünün. Bir el arabasında şuraya doğru oturan birini daha rahat taşırsınız. Geriye doğru gittikçe sizin uygulayacağınız kuvvet artmış oluyor. Yani E, kuvvet kazancınız azalıyor aslında. Neden? F çarpı üç birim eşittir. Daha önceden P çarpı işte bir birimdi. Buradan da bana kuvvet oranı karşıya attığım zaman kuvvet kazancı üç geliyordu. Şimdi üç bölü iki gelecek. Yani bir buçuk gelecek. Önceden üçtü. E, kuvvetten kazancım azaldığına göre demek ki daha büyük bir kuvvetle onu dengelemem gerekiyormuş. Desteğin çubuğu uyguladığı tepki kuvvetinin büyüklüğü azalmıştır. Evet, daha yakındayken daha fazla tepki kuvveti uygulayacağım. Uzaklaştıkça azalmıştır. İsterseniz bulmak isterseniz bir buraya K'ya göre tork bir de L'ye göre tork aldığınızda N'nin azaldığını görebilirsiniz. Çubuğa etki eden net torkun büyüklüğü artmıştır. Net tork sıfır. Çünkü dengededir diyor.
Bir tatbikatçı topçu dağın arkasındaki hedefi vurmak için atış yapmaktadır. İlk atışta yatay yaptığı açı alfa, atış hızı ve olduğuna göre mermi dağı aşamıyor. Buna göre hangilerini yapabilir? Bir defa açıyı arttırabilir. Açıyı arttırdıkça belki o dağın tepesine ulaşabilecektir. kırk beş derecelik açıyı tutturursa. E, hızı da arttırırsa yine aynı şekilde daha uzağa atabilecektir. Atışı dağdan biraz daha uzaklıkta gerçekleştirmek. Belki de bunu buradan atıyordur. E, mantıken buraya çarpıyordur. E, biraz uzaktan atsa belki de denk getirebilir. Ve üçü de olabilir. Sürtünmesi önemsiz eşit bölmeli yatay düzlemde o noktasında durmakta olan bir cisim iç patlama sonucunda üç parçaya ayrılıyor. Buna göre yatay düzlemde hareket eden parçalar şekli belirlenen hangi üç nokta aynı anda olamaz? Eşit parçaya ayrılıyor dememiş. Bu bizim işimizi görür. Yani miktarlarına bağlı olarak hızlarının büyüklüklerini falan düşünmek zorunda kalmayız. Daha genel bir yorum yapabiliriz. Daha olabilir sorular yapabiliriz. Bir defa buradaki çıkış noktamız şu. İlk momentumumuz sıfır olduğu için son momentumumuz da sıfır olmalı. Yani O noktasını ortaya alacak şekilde, yani şu O noktası mesela bunu sıfırlayacak şekilde bir e, noktalar seçmeliyiz. Bakalım K M R. K M R. Evet, bu üçünün tam ortasında kalıyor. Belki kütleleri ve hızlarına oranla bu dengeleyebilir. Yani olabilir, sıfırlayabilir. L M R. L M R aynı mantık. K M N, K M N. Hmm, olabilir. Yine aynı mantık. Üçleme yapmış. K N P, K N P. Hepsi alt bölgede. Üstte torku, e, momentumu sıfırlayacak hiçbir şey yok. Dolayısıyla bu olamaz. Pozitif elektrik yüklü yüklü noktasal iki cisim. O noktasındaki bileşke e, alan vektörü E'dir. Buna göre cisimler şekle verilen K L M'nin noktadan hangi ikisi olabilir diye soruyor. Bir defa bileşke buysa bunu oluşturan vektörlerin arasında kalması gerekiyor. Çünkü bileşke böyle oluşur. Buna uygun noktalar bakacağız. K ve L, K ve L pozitif yüklü olduğu için ikisi de itecektir. Dolayısıyla arada kalmıyor. Bu olamaz. K ve M. K da burayı itecek. M de burayı itecek. Arada kalıyor. Olabilir. N P. N de burayı itiyor. E, P de burayı itiyor ve arada kalmıyor. M P. M burayı itiyor. Güzel. M yok. bire iki. Kız. bire iki. Aa, dışarıda kaldı. Neyse diğerine bakalım. P. Bu da itiyor. İkisi burada kaldı. Olmadı. L, N. L burayı itiyor. N burayı itiyor. Gene arada kalmadı. Bu da olmadı. Özelliklerin her yerinde aynı olduğu kabul edilen bir yolda yeni üretilen bir otomobilin sabit kuvvet uyguladığı frenleri test ediliyor. Araç elli kilometre saat hızla hareket ettiği sırada frene basılıyor. Fren basıldıktan sonraki durma mesafeleri. Yokuş inerken x bir. Ee, burada bayağı uzun süre duracağını düşünüyorum. Yokuş çıkarken x iki ve yol yatay yoldayken x üç. Mantıken zaten yokuştayken durmak için araba can atıyor. E, frene basmışsın, çok daha kısa bir sürede duracaktır. Yokuş aşağı inerken de daha uzun bir sürede duracaktır. Yani dolayısıyla basit bir soru.
Sürtünmelerin önemsiz olduğu ortamda yerden eşit yükseklikten aynı anda özdeş cisimler K serbest bırakılırken L düşey yönde yukarı doğru, M düşey yönde aşağı doğru bırakılıyor. Şimdi K serbest bırakılıyor. İlk hızı sıfır. L yukarı doğru bir V hızla atılıyor. Kinetik enerjisi var. E, diğeri ise yani M ise bir V hızla aşağı doğru atılıyor. Buna göre herhangi bir andaki mekanik enerjileriyle ilgili hangileri doğrudur? Yani biz herhangi bir andan ziyade şu an ilk duruma bir bakalım. İlk duruma baktığım zaman e, aynı yükseklikte oldukları için L'nin mekanik enerjisi M'nin mekanik enerjisine eşittir. K'nın ikisi ise daha küçük geliyor. Çünkü bunlar bir de kinetik enerji var. Dolayısıyla herhangi bir anda bu durumu yine sağlayabiliriz. Ama şöyle bir durum da var. L yukarı doğru gittikçe mesela e, kinetik enerjisini, ama kinetik enerjisi istemiyor değil mi ya? Mekanik enerji istiyor. Dur bakalım şıklara bakalım, öncüllere. E, K'nın mekanik enerjisi hiçbir zaman büyük olamıyor gördüğünüz üzere. Yani K'nın daha büyük olduğu bir durum zaten mümkün değil. Elimdeki tek durum bu. E, üçü birbirlerine eşit. Hayır, <laughs> K daha büyük olamıyor. Nasıl eşit de olamıyor. K'nın daha küçük olduğu, L'nin daha büyük olduğu, M demiş. Evet olabilir. L daha yukarıdayken daha yüksek bir potansiyelle sahip olur. Daha büyük bir e, mekanik enerji kazanabilir. E, sağanak başladı sanırım. Öyle bir şey hissediyorum. Dolayısıyla K'nın daha küçük olduğu bir durum seçtik. üç olabilir. X, Y, Z koordinat sisteminde negatif yüklü B, B manyetik alan içerisinde harekete geçtiğinde X, Y düzleminin şeklinde yönde çember hareketi yapıyor. Buna göre B manyetik alanı yönü nedir diye soruyor. Bu yön dönüyorsa hız yönüne baş parmağımı koyduğumda kuvvet her zaman merkeze doğru, ay kalem ters tuttuk. Kuvvet her zaman merkeze doğru olması lazım biliyorsunuz ki. Yani çembersel hareket yaptı. Hız yönüne baş parmağımı koyduğum zaman avuç içim aşağı bakmalı. O zaman e, manyetik alan içeri doğru mudur diyoruz. Hayır, eksi yüklü olduğu için dışarı doğrudur. Yani artı z eksenindedir. Primer sarımdan verilen elektrik enerjisinin bir kısmı ısı enerjisine dönüştüğüne göre transformatörde primer ve sekonder gerilim bobinlerinin sarım sayıları sırasıyla N bir, N iki, primer ve sekonder bobinlerindeki etkin gerilimler V bir, V iki, primer bobinde de birim zamanda verilen sekonder bobinden bir zamanda alınan enerjiler sırasıyla E bir, E ikidir. Buna göre bunlardan hangileri doğru olamaz? Tabii ki enerjiler eşit olamaz çünkü ısı dönüşen var, yolda çöp var. E bir daha büyüktür, E iki olması gerekiyor. İdeal transformatörlerde bunlar birbirlerine eşitti. Plakaları iletken maddeden yapılmış saç bir doğru akım kaynağına bağlanarak yükleniyor. Buna göre saçta depolanan yük miktarı aşağıdakilerin hangisine bağlı değildir? Yük C çarpı V, C D, epsilon A bölü D. İşte bunlara bağlıdır. Levha arası uzaklık var. E, levhalar arası elektrik alan. Elektrik alan otomatik olarak yükü etkiliyor. Bu olabilir. Levhalar arasındaki maddenin cinsi. O da şurayı etkiliyor. Ha pardon, elektrik alanı. Levhaların alanı bu. Şuymuş. Pardon, bu kesin.
Levhaların yapıldığı maddenin cinsi. Ee, ha, iletkenin cinsi yok. İletkenin cinsi yok bizde. Değil mi? İletken olması zaten bizim için sadece yeterli. Bu gitti. Üreticinin gerilimi V zaten var. Paralel iletken iki levha bir doğru akım kaynağına yüklendikten sonra üreteçten ayrılarak şekilde bir dengede kalıyor. İple düşey levha arasındaki alfa olduğuna göre açı. Levhalar arasındaki uzaklık önce D sonra üç D yapıldığında alfa açısını söyleyebiliriz. Şimdi D yapıldığında elektrik alan artar, kuvvet artar, açı artar dediyseniz yanılıyorsunuz. Çünkü yüklendikten ve yüklendikten sonra ayrılıyorsa eğer burada bizim için elektrik alan sabittir. Zaten F eşittir E çarpı Q'ydu. Dolayısıyla kuvvet de sabit, yani hiçbir şey değişmez. Dönüyoruz. Son iki sorumuz. Birim uzunluğunun elektrik akımına karşı direnci R olan bir tel ile alanları sırasıyla A, iki A, üç A olan kare biçimli K L M çerçeve oluşturulmuştur. Bu çerçevede manyetik akı değişimi gerçekleştiren geçen indüksiyon akımının eşit olduğunu tespit ediliyor. K L M çerçevelerinde aynı sürede oluşturulan akı değişimi sırasıyla nasıldır diye soruyor. Alanı daha büyük olandan daha fazla akı geçecektir. Dolayısıyla M, M L K. Düzgün çember hareket yapan bir cisimle ilgili aşağıdaki ifadenin hangisi yanlıştır? Net kuvvet etkisinedir. Evet, dengede değildir. Net kuvvetin yönü sürekli değişmektedir. Evet, çember harekette her seferinde yani hep merkeze doğrudur. Ama gördüğünüz zaman gördüğünüz üzere eksi x, artı x, eksi y, artı y sürekli değişiyor. Açı ve açı birbirine diktir. Evet, x arasında doksan derecelik bir açı vardır. Bu sağ ipinde bulunur. Torku nasıl bulduysak biraz önce aynı şekilde. İvmesinin yönü ve büyüklüğü sabittir. Aynı şekilde büyüklüğü sabittir ama yönü de kuvvet nereye ivme oluyor. O yüzden yönü de sürekli değişmektedir. Birim zamanla aldığı yol sabittir demiş. Bu da doğru. Yanlış olan buymuş. Evet, güzel bir denemeydi. Sakince çözdük.